Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Masumiyet dizisinin başrol oyuncusu e, Serkay Tütüncü ve İlayda Alişan'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, e, dizide olduğu gibi kamera arkası da Serkay Tütüncü ve İlayda Alişan'dan oldukça e, komik ve çok güzel, eğlenceli dakikaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. En özel dakikaları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.